Merhaba çocuklar, bugün sizlerle beraber okulda öğrenmiş olduğumuz renkleri tekrar edeceğiz. Hadi başlayalım. Bu rengin adını bilen var mı? Düşünelim. Evet, bu bir pembe. Pembe neler var mesela? Pembe. Pembe bir elbise olabilir ya da pembe bir şekil olabilir. Peki bu rengin adını hatırlayan var mı? Kırmızı. Kırmızı, kırmızı bir kiraz olabilir ya da kırmızı bir karpuz, kırmızı bir domates. Peki bu mavi. Etrafımızda başka mavi eşyalarımız var mı bizim? Düşünelim bakalım. Mesela ben biliyorum. Bir tane söyleyeyim size. Gökyüzü mesela mavi ya da denizler. Başka mavi ne var? Mavi bir çiçek olabilir. Başka? Mesela bir mavi yaban mersini, bir meyve olabilir. Peki yeşil renkte neler var? Aslında hepimizin hep gördüğü parklarda, bahçelerde olan yeşil ne var? Yeşil çimler var, yeşil ağaçlar var. Yeşil bir elma olabilir. Evet, şimdiki rengimiz turuncu. Peki turuncu neler var etrafımızda? Düşünelim. Mesela kayısı turuncu veya başka turuncu. Turuncu bir başka ne var mesela turuncu düşünelim. Aklıma turuncu başka. Ben bulamadım. Siz bulursanız bana söyleyin, olur mu? Peki bu sarı. Sarı rengi hepimiz çok seviyoruz. Çünkü sarı güneşin rengi. Başka sarı renk neler var? Mesela papatya. Papatyanın kenarları beyaz, ortası sarı. Başka sarı neler var? Sarı bir tişört olabilir. Sarı bir araba olabilir. Sarı limon olabilir. Mesela turuncu buldum. Turuncu portakal var, mandalina var. Yeşil elma demiştik. Başka karpuzun mesela içi kırmızı ama dışı da yeşil. Şimdi burada elimde bu renklerin her rengin kendine ait renkleri var çubuklarda. Bu çubukları içine koyacağız. Mesela bu çubuğumuzdaki rengimizin adı sarı. Bu sarı, buradan aynı rengi bulalım. Mesela buldum aynı renk, bakın. Sarıyı koyduk. Sarı güneş. Bu rengimiz hangi renk? Yeşil. Yeşil nerede? Burada. Yeşil ne vardı? Ağaç vardı, elma vardı. Çimenler yeşildi. Bunu da buraya koyduk. Bu rengimizin adını hatırlayan var mı? Pembe. Kızlar bu rengi çok seviyor. Bu rengimiz nerede? Bu renk mi? Hayır. Peki nerede? Bu renk. Evet. Pembeyi buraya koyalım. Bu rengimiz mavi. Erkekler genelde mavileri çok severler. Ve mavi rengimizi de bulalım. Burada. Kırmızı, kırmızı domatesin rengi. Kırmızı bir elmamız vardı. Bunu da kırmızıya koyalım. Ve bu da son olarak turuncu. Mandalina, portakal, turuncu bir çiçek, turuncu bir tişört, turuncu bir çanta ya da turuncu bir toka da olabilir. Evet, son olarak kalan rengimiz sarı. Sarı ne vardı? Sarı bir güneş vardı. Veya sarı bir çiçek olabilir. Sarı, sarı ne var başka? Düşünelim. Sarı bir top olabilir. Ve sarının yeri de son olarak da burası. Ben renklerimi bu şekilde yaptım. Sizler de farklı şekilde renklerinizi yapabilirsiniz. Ve bu yapmış olduklarınızı lütfen benimle paylaşın, olur mu? Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.